Bu zaten darbe tehdidi, iç savaş tehdidi bu. Onu biraz sonra vereceğiz. Şurada evvela Cem Aydın olayını ben size anlatayım. Çünkü aynı konu, ben yargılandım aynı konudan. Yani Cem Aydın'ın CHP Gençlik Kolları Başkanı'nın evine neden 8 polis girdi? Ne oldu? Bitti hepsini onu anlatacağım şimdi. Benim evime kaç polis girdi? Nedir konu onu anlatacağım şimdi birazdan size. Evvela Ekrem'i bir konuşturalım. Konuş Ekrem.
Başkanı Cem Aydın'ı, gencecik kardeşim, arkadaşım, benim gencecik kardeşim, arkadaşım, Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın'ı ifade için çağırıyorsun, sözüm ona, 7-8 tane polisle evine yine baskın yapıyorsun.
Hiçbir şey değil. Kolpa yapıyor.
Neymiş? Bizim gözümüzü korkutmakmış. Amacın senin milletin gözünü korkutmak.
Çok açık ve net söylüyorum. Bildiği halde şu anda kameranın gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Orada medya 54 veya 64 yazıyor orada. 64 yazıyor. Onunla bizim alakamız yok. Yani Twitter adresi için söylüyorum. Burada milletin gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Şimdi zaten nasıl onu yalancı çıkardım göreceksiniz. Yalan söylüyor Ekrem İmamoğlu. Gözünüzü korkutmak falan diyor. Yani sen kimsin, senin gözünü korkutacaklar. Öyle değil, sen zaten bittin de niye biteceğini de bildiğin için şu anda şimdi onu da anlatacağım yarın akşam. Evvela şimdi şunu ben bir anlatayım size. Bitirsin.
Neymiş? Bizim gözümüzü korkutmakmış. Amacın senin milletin gözünü korkutmak. Bak, bak başsavcı sana söylüyorum. Biz var ya, senin evlatlarının bile sana hiçbir faydamız olmaz. Senin zihnin çürümüş de. Senin evlatlarını bile bu
Başsavcıyı zihni çürümüş dedi. Sana hiçbir faydamız olmaz. Sen bitmişsin zaten diyor. Bak şimdi iyi takip et. Evlatlarıyla tehdit. Bunu da anlatacağım yarın akşam.
muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız.
Seni yöneten aklı, yani Özgür Özel diyor ya, Cumhurbaşkanı'nın adamı diyor ya Akın Gürlek için. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ve Terörle Mücadele Başsavcısı aynı zamanda. Çağlayan Adliyesi'nin başı bilgi. İstanbul'da iki büyük adliye var. Çağlayan ve Kartal. Yani İstanbul Adliyesi ve Anadolu Adliyesi. Tamam. İstanbul Adliyesi, Çağlayan Adliyesi'nin başındaki başsavcı aynı zamanda terörle mücadele başsavcısıdır. Anadolu Adliyesi başsavcısı öyle değildir. Şimdi Zafer Koç Anadolu, yani Kartal'daki Anadolu Adliyesi başsavcısıdır. Terörle mücadele başsavcısı değildir. Çağlayan Adliyesi'nin başına kim varsa, İstanbul Adliyesi'nin yani başında kim varsa o terörle mücadele başsavcısıdır. Devam. Operasyonları da yani %90 nispetinde İstanbul yapar. Çağlayan yapar. Devam. Diyor ki Tayyip Erdoğan için. Çok pardon.
Bunu unutma. Sana hiçbir faydamız olmaz. Senin zihnin çürümüş de.
Evlatlarıyla tehdit etti onu.
Senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız. Bunu
Diyeceksiniz ki burada tehdit nerede? Seni yöneten aklı, yani Tayyip Erdoğan gitmezse mefhumu muhalif denir buna. Bir düşünün bir daha.
unutma. Korkutmakmış.
Bakın şimdi.
Amacın senin milletin gözünü korkutmak.
Anlatacağım şimdi. O öyle değil.
Bak, Bak başsavcı
Sabah 11'de konuştu bunu. Saat 13'te soruşturma çıktı. Ekrem İmamoğlu orada.
sana söylüyorum.
Bu konuşma 11, 11, 15 şu an.
Biz var ya, senin evlatlarının bile sana hiçbir faydamız olmaz. Senin zihnin çürümüş de senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız. Bunu unutma.
Tayyip Erdoğan'ın milletin zihninden söküp atmak. Kimin projesi bu? FETÖ projesi. Fethullah Gülen'in projesi bu. Fethullah Gülen'in projesi bu. Nerede denedi bunu? 15 Temmuz'da denedi. Nasıl denedi? Altınlar var, altınlarla gidecek dedi. Dikkat edin. İndireceğiz demiyor. O kadar bilinçaltına yerleşmiş ki. O kadar paralel ki. Öyle demiyor. Zihninden söküp atacağız diyor. Yani oy veren 20 küsür milyon insan var ya, öyle bir şey yapacaklar ki. Peki ne yapacaklar? Onu da izleyelim şimdi. Ne yapacaklar peki? Nasıl olur bu? Söyleyecek şimdi, itiraf geliyor.
Söküp atacağız ki senin evlatlarının kapısına birileri dayanmasın.
Bak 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 bak.
Senin evlatlarını sabahın köründe evinden kimse almasın.
Bak müdürle. Başsavcı bak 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 bak. Bak.
Benim
Bir dakika. Şimdi nasıl olacak peki diye soruyoruz bunu.
koy güçlü,
Bunu nasıl yapacaksın diye soralım Ekrem'e. Acaba ben mi sallıyorum? Olabilir ya, Fatih Tezcan belki ortalığı galeyana getirdir. Ekrem İmamoğlu masumdur. Yoksa Ekrem İmamoğlu isimli şahıs, İBB başkanlığına getirilmiş olan, gelmiş olan şahıs iç savaş, kan, kaos peşinde mi? Bakalım ne diyecek?
güçlü, erdemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. Erdemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. Dayanışmayı ortaya koyduğumuzda bu millet ayağa kalkar ve aranıza katılır, sizinle beraber yürür. Bu işin başka yolu yok kardeşim.
Bak.
Başka
Başka yolu yok kardeşim. Millet ayağa kalkar, aranıza katılır. Başka yolu yok kardeşim. Bak ellere kollara bak. Geleni anladı ya. Turbun büyüğü heybede dendi ya. Eyvah dedi, öğrendiler geliyorlar bunlar dedi. Eyvah. Isıracaklar beni dedi. Bak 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 bak, milleti nasıl galyana getiriyor kendini kurtarmak için. Nasıl kardeş kanı çıkaracak, o döktürecek o. Bak seyret.
yolu yok. Başka türlü kurtulamayız bunlardan.
Bak başka türlü olmaz diyor, seçimli olmaz diyor. 1000 kere söylediler bunu. Vallahi 1000'den fazla kere söylediler bunu. Gezi'den beri aynı şeyi söylüyorlar bunlar. 2013 senesinden beri ertelenmiş iç savaş, kaos. Bıktınız artık benden. Tekrar tekrar anlatıyorum. İç savaş, kaos, işgal, Dede Ağaç, Amerikan askerleri, İzmir, 2. Selanik vakası. O toplayabildikleri ne kadar vatan haini varsa onunla beraber benim yüzüme karşı söylenen söz. Vallahi Tayyip Erdoğan devrilecekse İzmir'den İstanbul'a Amerikan askerleriyle kucak kucağa yürüye yürüye gelirim. Benim yüzüme söylenmiş söz, tamam. Bunu söylüyor şu anda. Yani kardeş kanı dökünü sırf kendi Bir tarafını kurtarmak için bunu yapıyor. Halbuki anlatacağım şimdi olduğunu. Herkes ayağa bak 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 bak. Bunlar da iktidardan böyle nimetlenemeyenler falanlar filanlar kalkıyorlar, kalkıyorlar.
Örgütlü, güçlü, erdemli.
Olayı ben size anlatayım, çok da komik güleceksiniz siz. Bakalım koparalım. Cem Aydın'a CHP Gençlik Kolları Başkanı'nın evine gidiliyor. Denilecek ki niye 8 polisle? Benim evime kaç polisle geldi? En az 8 polisle gelindi benim evime. Kim geldi hem de? Cem Aydın'a asayiş şube gelmiş olması lazım herhalde. Aksi yönde bir bilgi almadım. Özel harekat da gelirdi. Benim evime kim girdi biliyor musunuz? Aynı konu. Terörle mücadele eden kamu görevlisini hedef göstermeden. Şimdi hatırlatacağım ben size. Benim evime de 8 tane polis girdi. 7-8 tane. Benim evime hem de organize şube geldi. Evet. Aynı yer. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı gönderdi üstüne. Başsavcılık değil. Başsavcının bilgisi yokmuş da oradan bir tane savcı gönderdi. Önemli değil. Neden? Şimdi burada